Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün bir duyuru videosu ile karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere ben çalışıyorum. Bu yüzden fazla video gelemeyecek. Ee, şu an Outlast Whistleblower videosunu atacağım. Ee, inşallah yüklerim. Yükleyebildiğim kadar yüklerim. Olmazsa pazar günü olabilir. Ee, Outlast Whistleblower zaten bit bitecek galiba. üç dört bölüm sonra bitecek. üç dört beş bölüm sonra bitecek. Bittikten sonra X-Men Origins Wolverine'e başlarım. Onu da bilemem. X-Men Origins Wolverine'in kaç bölüm olduğunu bilemem. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana her zaman abone olun. Beni destekleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.